Meseleyi kapatalım. Hiçbirimiz demeyelim ki ben oldum tavus kuşu. Hepimiz birbirimizi biliyoruz. Hepimiz tövbe için geldik. Efendim nedir bu tavus kuşu? Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Sultanımız oturdu. Dervişan ile beraber sohbet ediyor. Dedi ki bizim buranın dedi kışı soğuktur. Bir sene dedi çok kar yağdı. Karlar üç dört metreyi buldu. Öyledir. Kışın buralara çok kar yağar, yazın da çok sıcak olur. Dağdaki mahlukat, hayvanat aç kaldı. Sıkıntıya düştü. Hepsi şehre inmeye başladı. Kurtlar, tilkiler. Çakallar da sürüyle gezen mahlukattır. Çakallar da dedi şehre doğru indi. İndiler ki bir şeyler bulsunlar. Köylere, kasabalara yaklaştılar. Baktılar diyor uzaktan bir ışık gördü. Dediler ki şu ışığın olduğu yerde, çırağın yandığı yerde insanoğlu vardır. İnsanoğlunun olduğu yerde yiyecek vardır. Gidelim oradan biz de nasiplenelim dediler. Dediler ama sürünün içerisinde bulunan o ihtiyar çakallardan bir tanesi tecrübeli olan dedi ki sakın ha insanın olduğu yere gitmeyin. Başınıza bela açmayın. Bir parça ekmek yiyeceğim derken canınızdan da olmayın diye nasihat etti. Etmeye etti ama diyor. Birkaç tane kendini bilmeyen kabadayı genç delikanlı çakallar bize bir şeycik olmaz, biz gider oradan nasibimizi alırız dediler. Ve o tarafa doğru diyor yöneldiler. Bir tanesi önden gidiyordu. İyice diyor eve doğru yaklaştı. Her taraf diyor karla kapalı örtülü. O evin sahibi deri işiyle uğraşır, tabakhaneci, tabaklarmış, deri tabaklarmış. E deri tabaklamak için eskiden kazanlar yoktu, kuyular vardı. Böyle yarımşar metre aralıkla yirmi otuz tane kuyu açarlar. Her birinde ilaç vardır, en sonunda boya vardır. Bir kuyudan çıkartır öbürküne, bir kuyudan çıkartıp öbürküne temizliğe temizliğe deriyi rengarenk terbiye edip öbür tarafa çıkartırlardı. E kar yağmış, hepsinin üstünü örtmüş. Çakal görmüyor, her taraf dümdüz. Eve doğru yaklaşıyor. Onun derdi aklı fikri acaba şuradan bir tavuk, bir kedi, bir köpek ne bulursak kaçırır da karnımızı doyurur muyuz? Ona bakıyor. Yiyecek ne buluruz diye bakıyor. O niyetten yaklaşırken yaklaşırken diyor farkına varmadan kuyunun bir tanesinin üstüne bastı, buz kırıldı, içine düştü. Karanlık gece, buz gibi hava. O boya küpüne düşünce bilmiyor ne yaşıyor. Islandı, can havliyle kurtulmak için vıyak vıyak diyor buradan bir fırladı. E ama diyor buradan fırladı, kendini kurtaramadı, öbür kuyuya düştü. Oradan fırladı öbür kuyuya, oradan on on beş kuyuya girdi çıktı o. Sonunda diyor canını kurtardı. Ulan demiş ihtiyarların söylediğinde bir hikmet var. Biz boşuna uğraşmayalım burada. Yemekten içmekten de vazgeçti. Canımı kurtarayım kâr dedi. Dağa doğru diyor yönlendi. Tek başına kalmış zaten. Eh, o ıslaklığın da verdiği soğukluk iyice titreye titreye dondu. Dağın eteğinde ilk ağacın yanına geldiğinde diyor takatsiz kaldı, yattı uyudu.
Kışın güneş gündüz vakti çok kuvvetli olur. Pırıl pırıl aydınlatır her tarafı. Sabahın ilk günü diyor, gün çıkmasıyla her taraf aydınlandı. Bir de diyor onun üzerine vurmuş, onun tüylerini kuruttu. Kendinden geçti, hayvan kendine geldi, şöyle canlandı. Bir kalktı, gözlerini açtı önce şöyle. Tabiatı icabı ellerini uzattı, hani köpek, tilki, kurt öyle yapar. Uzattı, tam gelecek. Akşamdan boya küpüne düşmüş diye bir sürü boyaların kırmızı, sarı, mavi, yeşil neye girdiği belli değil. Şimdi güneş de vurdu, tüyleri kuruldu, pırıl pırıl oldu. Bir baktı, yanar döner, pırıl pırıl parlıyor her tarafı. Bir sağa baktı, bir sola baktı. Ben oldum dedi tavus kuşu. Hemen aklına geldi. Yok yok dedi ya ben çakalım dedi. Çakaldan tavuk kuşu olur, tavus kuşu olur mu? Falan. Tam gerilmek için diyor boynunu çevirdi, şöyle sırtına baktı. Rengarenk görünce vallahi dedi ben oldum tavus kuşu. Tövbe tövbe dedi. Yok ya dedi ben çakalım, çakaldan tavus kuşu olur mu? Bir de sol tarafına baktı, kuyruğunu falan ayaklarını da görünce güneş de böyle vuruyor ama nasıl parlıyor, yanar döner. Vallahi dedi ben oldum tavus kuşu. İnandı diyor. Aynen bizim dervişin kendi kendine ben bir şey oldum dediği gibi. İki rüya görüp birkaç zaman hemen amel ettikten sonra birkaç şey öğrenip de ha ben oldum evliya, ben oldum şeyh deyip de çıktığı gibi. Hanımların kendini bir şey zannettiği gibi. E hepimiz çakalız daha, dur hele. Dur hele daha çakallıktan kurtulmadık. Bir boya küpüne düştük. Evliyanın yanında durduk azıcık. Neyse. Kendi diyor o kadar inandı ki diyor tavus kuşu olduğuna, yürüyüşü değişti. Endamlı endamlı, havalı havalı yürürken diyor sürünün içine yaklaştı kendi sürüsüne. Öbür çakallar da hayretle bakıyor yürüyüşüne. Ne olmuş buna böyle diye. Geldi yaklaştı. E, tabii ihtiyar olan yaklaştı. Dedi oğlum ne oldu sana böyle? Dokunmayın bana dedi. Ben oldum tavus kuşu. Aman oğlum etme eyleme gözünü seveyim. Çakaldan olur mu tavus kuşu? Hasetlenmeyin dedi. Ben oldum tavus kuşu. Beğenmiyorsan tüylerime bak, inanmıyorsan dedi. Oğul etme eyleme. Biz senin ananı da tanırdık, babanı da tanırdık. Bu sürünün içerisindeydi. Sen çakal ol. Dokunmayın bana dedi. Ben oldum tavus kuşu. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri buyuruyor. O diyor tavus kuşu olduğunu iddia ederken o arada diyor aslanlar da şöyle gezinmeye çıkmıştı diyor. Onların da karnı açtı. Sürünün içerisinden diyor bir baktı. Daha görür görmez diyor rengarenk onu gözüne kestirdi. Daldıkları gibi diyor sürüye bir pençede diyor canını alıp götürdü. Allah'ın dostları aslanlar gibidir. Her tarafta dolanır. Kim derse ki ben oldum tavus kuşu, hiç farkına varmadan o sürünün içerisine alıverir onu. Cenab-ı Allah cümlemize ilahi idrak ve anlayış versin. Onun için söylüyoruz biz. Nerede tavus kuşu olmak? Biz gelmedik dava için. Bizim işimiz gönüller yapmaktır. Cenab-ı Allah cümlemizi gönül yapan dervişlerden eylesin. Yokluk, darlık, sıkıntı göstermesin. Hizmet ehli olanlardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as-salavat.